Çocuklar merhaba. Yine ben. Ee, <clears throat> şimdi e, sizinle, şunu kapatayım, pardon. Şimdi sizinle Türkçe eş ve zıt anlamlı kelimeler yapacağız. Türkçe defterlerinizi hemen açınız ve ondan sonra da konumuza başlayalım. Eş ve zıt anlamlı kelimeleri e, zaten birinci sınıftan beri görüyorsunuz, öğreniyorsunuz. O yüzden bunda sorun yaşayacağınız bir durum yok. E, kolaylıkla halledebileceğiniz bir konu. O yüzden bir problem yaşamazsınız. Merak etmeyin. E, size bu konuda çok güveniyorum ben. Hemen bunları yapabiliriz. Şuradan hemen e, şeyi size paylaşayım. Pardon. Şunu da sesini kısayım. Mesajlar geliyor. Mesajlar geliyor, mesajlar geliyor. O yüzden sesini kısayım ki sizi sizinle ders yaparken bizi rahatsız etmesin, değil mi? Ee, çocuklar, merhaba. Mera hoş geldin. Emir hoş geldin. Böyle benden önce gelince ben mutlu oluyorum. Bakıyorum geldiğimde herkes merhaba, günaydın yazmış birbirlerine. Evet, şurası. Sayfaları bulmak çok kolay olmuyor benim için çocuklar. Bu, bunun daha kolay bir yöntemi olmalı. Ben akşamları da çalışıyorum bir yandan. Yani nasıl daha kolay yapabiliriz, nasıl bunu daha aktif, daha iyi hale getirebiliriz diye ama tamam. Şimdi şöyle dursun. Biraz sonra Furkan da geldi. İki dakika bekleyelim. Ondan sonra hemen geçelim. Ee, dediğim gibi başlık olarak eş anlamlı kelimeler diye yazın. Zıt anlamlı kelimeleri de ondan hemen sonra göreceğiz. Zamanımız yeterse. Eş anlamlı kelimeler. Eş anlamlı kelimeler. Aynı anlama gelen kelimeler değil mi?
Aynı anlama gelen kelimeler. Beyaz, ak. En basiti. Kırmızı, al. Al bayrak. Ya da siyah, kara. Eş anlamlı kelimeler. Ee, anlamları birbiriyle hep aynı bunların. Ne dersek diyelim aynı anlama geliyorlar. Şimdi burada bir bulmaca var. Bulmacayı yapacağız birlikte. Siz bana eş anlamlarını söyleyeceksiniz. Eş anlamlılarını yerleştirin diyor. Şimdi asır. Biri bir beyaz ak yazmışlar. Asırın eş anlamlısı nedir biliyor musunuz? Hemen buradan başlayalım. Asır. Dur biraz büyüteyim. Tamam. Asırın eş anlamlısı iki. Şurası e, altı harfliymiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Asırın e, eş anlamlısı hangisi? altı harfli. Asırın eş anlamlısı hangisi? altı harfli asırın eş anlamlısı. Asır. Bir asırdır Türkiye Cumhuriyeti ayakta. Bir asır. Asır ne demek? Var mı cevap olan? Kopya almadan. Kopya almadan cevap olan var mı? Merhaba Furkan. Sene değil. Asır ee, o yıl değil mi? Senenin eş anlamlısı yıl. Asır da onunla ilgili Furkan ama bu bir yıl değil. Rıfat hoş geldin. Merhaba. Ee, ama bir yıl değil. Çok yıl. Kaç yıl olabilir acaba? Bir asır. Türkiye Cumhuriyeti bir asırdır ayakta. Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulalı bir asır olmuş. Kaç yıl olabilir? Altı harfli. Asır. Hadi size ipucu vereyim. A, pardon. Ne yaptım ben? Yan, yanlış yere bastım. Size ipucu vereyim. Son üç harfi yıl. Kaç yıl? Üç harfli yıl. Kaç yıl? Bir asır. Kaç yıl var mı? Merhaba. Emir merhaba. Kaç yıl? Cevap var mı? Var mı? Yok mu? Yüz yıl. Evet. Bir asır yüz yıl. Yüz yıl demek çocuklar asır.
Yüzyıl. Yüz yıllık bir süreden bahsediyoruz burada. Üç, hikaye. Hikaye. Zaten şurada bak iki harfi var. Bize şurası ve şurası lazım. Y K. Hikaye eş anlamlısı ne olabilir? Hikayenin eş anlamlısı ne olabilir? Hikayenin eş anlamlısı ne olabilir? Öykü. Evet, Furkan'dan geldi. Evet, yüz yıl bu arada Rıfat'la e, Hümeyra da söylemiş. Evet, öykü. Hikaye. Öykü. Bugün öykü okuyacağım. Hikaye okuyacağım. Dört neymiş? Nehir. Nehirin eş anlamlısı ne olabilir? Beş harfli. Nehir. Eş anlamlısı ne olabilir? Bu arada öyküler gelmiş. Hepsi birden gelmiş yani. Rıfat, Hümeyra, Ali. Evet, Betül. Hepsi birden geldi. Biraz daha fazla bekleyeyim o zaman. Irmak. Pardon ya. Ben eş anlamlısını mı söyledim? Yanlış bir şey söyledim herhalde. Evet. Nehirin eş anlamlısı nedir? Çok kullandığımızdan kafam karıştı. Nehirin eş anlamlısı nedir? Nehirin eş anlamlısı. Nehirin eş anlamlısı nedir? Nehir. Beş harfli. Evet. Furkan ırmak demiş. Betül ırmak demiş. Ali Hümeyra ırmak demiş. Ramazan öğretmen ırmak demiş. Ee, arada ağzından kaçırmış. Evet. Emir ırmak demiş. O zaman bizim doğru cevabımız da herhalde ırmaktır diye düşünüyorum. Evet. Rıfat da ırmak demiş. Tebrik ediyorum. Irmak. Irmak. Beş neydi? Bakalım. Yel. Yel. Yel kelimesinin eş anlamlısı ne? Yel esti, ağaçlar devrildi. Hafif esen akşam yeli bizi serinletti. Sonbahar yerleri havaları soğutmaya başladı. Başka? Yel. Yel nedir? Yelin eş anlamlısı nedir? Hadi bakalım. Eş anlamlı. Eş anlamlı.
Oo, hep birlikte geldi. Rıfat, Betül, Ali, Furkan, Hümeyra, herkesten aynı anda geldi. Ee, Emir aynı şekilde. Rüzgar. Bu arada e, bilgisayarın, tabletin ya da telefonun klavyesini kullanmayı da hızlı öğreniyorsunuz. Biraz daha hızlı olmaya başladınız değil mi? Evet. Rüzgar. Rüzgar. Altı. Lisan. Altı neredeymiş? Lisan. Şurası. Üç harfli. Son harf de L. Lisan. Evet. Refika'dan da gelmiş. Lisan. Lisan. Ee, işte kullanmak için yeni bir lisan öğreneceğim. Lisan. Lisan nedir? Okul hayatım boyunca üç lisan öğrendim. İngilizce, Fransızca, Almanca. Lisan nedir? Lisan. Hadi bakalım kopya vereyim mi? Kopya vereyim mi? Kopya vereyim mi? Dil, dil, dil. Oo, hep birlikte gelmiş. Evet. Dil, doğru cevap. Lisan, dil. Yani bu ağzımızdaki dil değil, konuşulan dil. Türkçe konuşuyoruz biz mesela. Türkçe dili konuşuyoruz. İngilizce dili konuşanlar var. Bu dil, lisan. Yedi, rüya. Yine üç harfliymiş. Rüya. Rüyanın eş anlamlısı nedir? Ha, buldunuz, vermeyeyim. Rüyanın eş anlamlısı nedir? Bunu da vereyim mi kopya? Rüya, e, kötü rüyalara kabus deniyor. Emir. E, normal rüyalara ne deniyor?
Kötü rüyalara ne deniyor? Düş, düş, düş. Kabus kötü rüyalara deniyor. Sizi korkutan, gününüzü mahveden, sizi etkileyen kötü rüyalara kabus deniyor. Ama rüyaya, üç harfli rüyaya cevaplar geldiği için yazıyorum. Düş. Düş deniyor. Son olarak sekizde Ozan. Aha, Ozan ne demek? Hadi bakalım. Ozan ne demek? Ozan ne demek? Ozan. Ş ile başlıyor. Dört harfli. Bunda kopya vereyim mi? Adam asmaca oynayalım mı? Bence biliyorsunuzdur ama Ozan ne demek? Oo, Furkan'dan geldi hemen. Ozan. Furkan'dan geldi hemen cevap. Salih'ten de geldi. Ozan demek ne demek? Ozan demek şair demek. Değil mi? Ozan demek şair demek. Aynen böyle. Bugün ee, ozanlarımızdan biri, e, halk ozanlarımızdan biri. Neşet Ertaş'ın da ölüm yıl dönümü bildiğim kadarıyla. E, onu da rahmetle anıyoruz. Çok severdim kendisini. Türkülerini çok fazla dinlerdim. Evet, şair, e, bir halk ozanı türkü söylüyor. Onlara aslında ozandan ziyade, şairden ziyade aşık demek daha doğru. Çünkü e, Türk kültüründe öyle bir şey var. Hani ilkokulu bitirmemiş bir kişinin müthiş şiirler yazması, müthiş türküler söylemesi, yazması akıl alır gibi değil. Ve e, Neşet Ertaş da onlardan bir tanesi. Türkülerini dinleyin bence. Şimdi defterimize geçelim. Ben şuradan size e, önce şöyle yapayım. Defterimize birkaç tane eş anlamlı kelimeler yazacağız. E, ve dersimizi bitireceğiz. Eş anlamlılar kolay. E, ondan sonra aynı şekilde zıt anlamlılarla ilgili de üç beş tane kelime yazıp dersi bitireceğiz. Ondan sonra size e, iyi hafta sonları, iyi tatiller diyeceğiz. Burak burada mı? Burak burada mısın? Yok. Tamam. Olsaydı ona söyleyecektim. O sorardı zaten ne zaman bitiyor diye. Evet, şu e, ekran paylaşımını bir durdurayım ben.
Şurada ah, şey mi? Şunu tekrar paylaşayım. Hmm. Tamam. Buraya başlık olarak kırmızıyla eş anlamlı kelimeler yazalım. Tamam. Eş anlamlı kelimeler. Şimdi bu eş anlamlı, eş anlamlı kelimeler. Ben size üç beş tane kelime yazayım. Yanlarına eş anlamlılarını siz orada yazın. Defterinize hemen bile bulabildiklerinizi yazın, bulamadıklarınızı birlikte bulalım. Anlaştık mı? Amin. Dedi şey Hümeyra. Ee, başlıyorum. Başlıyorum, başlıyorum. Şurada benim şeylerim vardı, kelimelerim vardı. Hemen e, onları hemen onlara bakayım. Eş anlamlı kelimelerden. Eş anlamlı kelimelerden bir tane yazalım. Hmm, uyarı. Eş anlamlısı ne olabilir acaba? Ya da vazife. Eş anlamlısı ne olabilir acaba? Ya da hmm, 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 tür. Bu hayvan türleri ya da yüz ya da özlem ya da kelime. iki, dört, altı oldu. Şöyle hemen iki tane daha yaptım mı bitiriyorum. Barış ve savaş. Hadi bakalım. Eş anlamlılarını defterlerinize yazarak bulacağız. Bulamadıklarınızı ben söyleyeceğim. Bunun için zamanımız ne kadar? beş dakika. Çok değil. Hemen hızlı birkaç tane zıt anlamlı yazacağız çünkü. Kelimeleri görüyorsunuz değil mi? Büyüteyim.
Uyarı, vazife, tür, güz, özlem, kelime, barış ve savaş. Bunların eş anlamlıları ne olabilir? Şimdi defterinize yazdığınız için, için siz yazarken ben de biraz gevezelik yapayım size. Ee, yazdıktan sonra cevapları hem defterinize hem bana yazabilirsiniz. Ben diyorum ki bunlardan benim öğrencilerimin bilmediği yoktur. Hepsinin eş anlamlılarını benim öğrencilerim biliyordur diyor. Hmm. Acaba? Bir daha düşüneyim. Belki biliyorlardır. Belki bilmedikleri vardır. Burada şöyle bakınca bilirsiniz ya, hepsini bilirsiniz. Yanınızda, çevrenizde anneniz babanız varsa onlardan kopya da alabilirsiniz. Almayın ama kendiniz yapmaya çalışın. Vazife ne olabilir? Vazifeye hazırım. Vazifeye hazırım. Ben bunu yapmaya hazırım. Vazifeye hazırım. Oo. <clears throat> Yazıyor musunuz? Ben boşa mı konuşuyorum yoksa şu an? Bence yazıyorsunuz. Şuradan hala ses çıkmadı çünkü. O zaman şöyle yapayım. Hala ses gelmedi yalnız. Benim bağlantım falan mı koptu acaba? <clears throat> O zaman ben yavaş yavaş yazmaya başlayayım eş anlamlarını. Ee, hemen rengimizi değiştirelim. Uyarı. Uyarı bir insana yapılan ya da e, ortamda bir tehlike varsa bunun için söylenen ya da konulan işaretler uyarı işaretleri oluyor. Eş anlamlısı ikaz. <clears throat> Vazife eş anlamlısı görev. Tür eş anlamlısı Çeşit. Güz eş anlamlısı sonbahar. Özlem eş anlamlısı. Heh, tamam. Şöyle Furkan'dan geldi. Ben de şey gelmeyince, yorum gelmeyince acaba dedim bunlardan ses çıkmıyor mu? Acaba benim sesim mi gitmiyor dedim. Evet. Furkan hepsini yazıyor şu an. Çeşit. Sonra sonbahar. Özlem. Bitti. Ya bu e, evet, özlem, hasret. Kırmızıyla yazalım. Hasret. Kelime. Kelime. Kelime bilen var mı? Kelime. Harf değil. Kelime. Var mı kelimeyi bilen? Kelime bilen var mı? Ben mi yazayım? Evet. <clears throat> Sözcük. Evet. Kelime, sözcük. Şimdi Hümeyra'nın yazdıklarına bakıyorum ben. Bravo Rıfat, ee, Ali, Betül, Hümeyra, sözcük. Ee, Hümeyra'nın yazdıklarına bakıyorum. Orada bir ova var galiba. Ova hangisine denk geliyor ona bakmaya çalışıyorum. İkaz, görev, tür, cins ya da çeşit. Evet. Ee, ova olan güz, sonbahar. Ee, yani ova o değil. Kelime sözcük. Evet. Sözcük. Kırmızı yapalım. Sözcük. Barış, sulh çocuklar. Yurtta sulh, cihanda sulh. Aa, tamam. Yurtta sulh, cihanda sulh. Son olarak savaşta, savaşta, savaşta harp. Değil mi?
Savaşta harp. Eş anlamlı kelimelerimiz böyle çocuklar. Ee, zıt anlamlı kelimelerle burada sizi yormayalım. Zıt anlamlı kelimeleri de pazartesi günü, ee, daha doğrusu pazartesi günü başlayacak haftada e, metnimizden sonra yapalım. Ev ödevi metnini yapmıştık en son. Pardon. Ev ödevi metnini yapmıştık en son. Ödevden, e, metinden sonra da zıt anlamlı kelimeleri yapalım. Evet Ahsen. Harp, sulh. Ya evet. E, çünkü ona da başlarsak şimdi çok uzun sürecek. Siz de e, çok fazla dersi yormayın. Çocuklar kendinize iyi bakın. Pazartesi günü planlı bir şekilde inşallah başlayacağız. Planlı e, programı hangi saatlerde olduğunu ailelerinize göndereceğiz. Çünkü böyle olunca biz de e, önceki hazırlıkları kolay yapamıyoruz. O yüzden inşallah pazartesi itibaren daha düzenli bir şekilde başlarız. Kendinize iyi bakın. Evdekilere çok çok selam. Görüşürüz. E B A'ya girip E B A'dan gönderdiklerimi yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi.